Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir E F C videosuyla karşınızdayım. Bu videomda yeni gelen UEFA Dream Chasers yani UEFA Hayalin Peşindekiler takım biri inceleyeceğim. Takım bir için biraz geç kaldık ama olsun. Hemen bu videonun sonrasında da takım ikiyi inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Diğer inceleme videolarındaki gibi bu videoda on K'lık, beş K'lık, yirmi K'lık çöp çöp kartları incelemeyeceğim. Zaten paketlerden çıkıp yeterince sinirimizi bozuyorlar. Bir de videoda karşımıza çıkıp sinirimizi bozmasınlar. Bu videoda olmayan hiçbir kartın herhangi bir kadroya girme, oynama şansı, lüksü yok maalesef. O zaman bunu söyledikten sonra hepimiz hazırsak videoya başlayabiliriz. İlk kartımız Rivaldo, bir nokta yedi milyon fiyatı var şu anda. beş beş sol tarafta Inside Forward oynayabiliyor. Camda da Shadow Striker oynayabiliyor. Gayet güzel. Hızı yeterli. Şutları gayet iyi. Yüksek. Dribbling'i muhteşem. Fiziği gayet iyi. Staminası çok iyi. Paslar biraz geride. Bir M O oynamak için geride. Kanat için güzel ama. Playstyle'larda teknik, rapid ve R bir çarpısı var. Kanatta kullanırsan R bir çarpı belki çok iş yapmayabilir. Ama diğer iki playstyle'ı güzel. Finesse'i, power'ı, serbest vuruşu, trickster'ı, akrobatiği, yeni gelen yerden vur şutu, first touch'ı falan hepsi var. Sol tarafta sol ayaklı olması da Trivela atabilecek demek. Rivaldo güzel bir kart, beğendim. Pasları biraz daha iyi olabilirdi cam oynatmak için ama kanatta gayet iş yapar. Hemen bir Hunter basıyorum. Hunter'la hızı ve şutu fulleniyor. Dribbling'i zaten çok iyi. Rivaldo beğendiğim güzel bir kart oldu. Zaten bir nokta yedi milyonda bir fiyatı var ama alıp Rivaldo oynatmam muhtemelen. bir nokta yedi milyon pahalı. Bunun yerine Totti Reitenler bilmem neler oynayabilir bence. Ama ikon kimyasına ihtiyaç varsa ve böyle değişik bir şeylerle oynamak istiyorsanız Rivaldo gayet keyifli, güzel bir kart olmuş bence. Bir diğer kartımız Raul Gonzalez Blanco. Çok sevdiğim bir topçudur kendisi. dokuz yüz elli K'lık bir fiyatı var. beş skill dört zayıf ayak gelmiş. dört zayıf ayak keşke olmasaydı. beş zayıf ayak artık Nisan ayında dört zayıf ayak forvetlere tama etmememiz lazım ama dört zayıf ayak yine okeydir. Rollerinde cam oynayabiliyor, S T oynayabiliyor. Güzel, sadece S T'ye kitlememişler kartı. Playstyle'larda yeni gelen yerden şut, quick step ve finesi var. Çok iyi. Chip shot'ı, power shot'ı var. Teknik, flair, first touch, trivela ve aerial'ı var. Koşu playstyle'ı da var. Şut playstyle'ı da var. Gayet güzel. Dribbling'i yerinde. Şutları neredeyse full. Pasları uzun pas biraz geride. Fizik olarak staminası güzel. Link'te olabiliyor mu? Link'te olamıyor. O zaman Link'te olamıyorsa finishing'i de full olduğuna göre buna bir engine basarız. doksan yedi dribbling, doksan beş hız, doksan dört şut bir forvetimiz olmuş olur. Raul keyifli bir kart. Raul'la önceki senelerde de oynadım. Sevdiğim için Gelen her kartını denemeye çalışıyorum. Raul'un ben çok seviyorum. beş zayıf ayak olsa daha iyiymiş ama oyun şu an forvet kustuğu için Raul muhtemelen tercih edemeyiz. Hele ki bir milyon gibi bir fiyata Raul tercih etmek biraz sıkıntı. Çünkü bir sürü Evo geldi. beş yüz K'ya çok güzel kartlar oluyor. Bir Ronaldo yaptık. Bale var, o var, şu var ama eğer Raul çıktıysa, böyle üst düzey elit bir forvetiniz yoksa Raul da oynar. Güzel, tatlı bir kart olmuş. Claude Makelele üçüncü kartımız iki yüz seksen K bir fiyatı var ben bu videoyu çekerken. dört skill, dört zayıf ayak. Hemen rollerine bakıyorum. C D M'de holdingi var. Tamam, C M'de holdingi var. Aradığımız en büyük iki şey bu zaten. Hızı fena değil bu orta sahaya göre. Dribbling biraz geride. seksen sekiz dribbling, agility düşük. Dribbling kısmı çok düşük. Pasları güzel. doksan iki uzun pas, doksan dokuz kısa pası var. Defansı çok iyi. Fizikte biraz güç sorunu var. Onun dışında fiziği de iyi. Jockey ve Intercept'le gelmiş. Kantevari bir kart. L bir üçgen tiki takası var. Güzel bloğu var. Çok önemli değil. Bruiser'ı var. Relentless'ı var. O zaman ben bir anchor basıyorum sana. Anchor bastığımda doksan bir hız, doksan beş defans, doksan altı fizik bir orta saham oluyor. Defansif olarak muhteşem. Çok güzel bir kart. Çok da ucuz bir kart. iki yüz seksen K'ya Makelele orta saha arıyorsanız Gullit Vieira bilmem ne. Bu tarz şeyleriniz yoksa Makelele kısa boylu, böyle hızlı koşup arkadan önden hiç fark etmez top alabilecek ve Jockey ile de çok hızlı L iki ile sağa sola gidecek bir kart. Makelele'yi beğendim. Fiyatı da aşırı ucuz. O yüzden de daha çok beğendim. iki yüz seksen K'ya Makelele gibi bir orta saha bulunmaz ama yanında uzun boylu, daha güçlü, daha şey bir orta sahayla oynamak lazım Makelele'yi. Marcel Desailly yüz altmış K çok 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 ucuz bir kart. Sebebi ne acaba bu ucuzluğunun diye bakıyorum. Defans normal, fizik fena değil. bir seksen beş boya, seksen jumping var. Orada biraz sıkıntı. Anticipate Plus'ı yok ama blok ve bruiser'ı var. Şimdi ben bu Desailly'nin doksanlık kartıyla çok fazla oynadım. Hala daha oynuyorum. Çünkü Raccoon Evo'sunu bastım buna. Bence fena bir kart değil. Eksik bir kart ama. Zaten yüz altmış sekiz K fiyatına yansımış ama yine de bir Shadow basınca düzeliyor mu bazı şeyler diye bakıyorum. doksan beş hız, doksan sekiz defans, doksan iki fizikli bir stoper oluyor. Güzel bir stoper Desailly. Fiziği falan fena değil. Biraz geride ama kısa ve zayıf bence oyun içinde. Böyle hayvani bir stoper değil. Bunu Bruiser'la kapamaya çalışmışlar. Belki işe yarar, belki yaramaz bilmiyorum. Desailly çıktıysa oynar. Bu aralar oyunda stoper eksiği bence çok fazla var. Bir türlü düzgün stoper bulamıyorum açıkçası. yüz altmış K'ya da çok baba stoperleriniz yoksa, ikon kimyasına ihtiyacınız varsa alıp denenebilir. Shadow basıp gayet oynar bir stoper bence. Çok bir eksiği yok. Aerial'ı falan da var. Desailly'e çıktıysa bir şans verebilirsiniz diyelim. Bir sonraki ikonumuz Prince. Muhtemelen fodder. Ama yine de bakalım. beş zayıf ayağı var. dört skill. Güzel. Finesse'i kasası var. Çok önemli değil kasa. Finesse okey. Quick step'i var. Rapid yok. Yeni gelen yerden vurması var.
Sağ ayaklı, dribbling çok geride. Yani aşırı geride. Hızı geride. Şutlar fena değil. Paslar geride. Fizik, stamina geride. Batarya göremiyorum. Prince fodder olmuş. Çıksa da oynamaz. Ancak S B C'lerde S B C'lerde oynar. Bu kartla oynayıp oyun zevkinizi daha aşağılara çekmeyin. Bu driblingle, bu hızla bir tane sadece Finesse Plus'la olacak iş değil. Bu oyunun Nisan ayında oynayacak bir kart değil maalesef ki Prince. İkonlardan sonra geldik hero'lara. Zaten iki tane hero var. Biri Lucio, biri de Lizarazu. Lucio'ya bakalım. dört dört gayet iyi. Sadece stoper oynayabiliyor. Blok, havacı ve anticipate var. Yani bir stoperde zaten ne olsun istersin diye düşünüyorsun. Blok yerine belki kanca daha çok isteyebilirsin ya da bruiser falan. Ama blok da iyidir cidden. E hem aerial hem blokla birlikte yukarı sıçrayıp plasele falan da blokluyor bu. Çok gerçekten sinir bozucu oluyor. Hızı çok iyi bir stopere göre. Defansı full, fiziği full, her şeyi full kartın. Ben buna Futbin'dekiler anchor demiş ama hızını fulllemiyorum böyle yapınca. Defans ve fiziğini fullüyorsun ama mostly length'i de olmuş oluyor. Anchor da basılır, Shadow da basılır. Hangisini tercih ediyorsanız, ben stoperlerde özellikle gücü çok eksik değilse Shadow kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Daha rahat hissediyorum öyle. Çünkü hız, Sprint Speed'in doksan dokuz, hızlanması doksan altı oluyor Lucio'nun Shadow'la. Ben olsam Shadow'la oynatırım ama Anchor'la da oynar. Bu sefer hızı biraz geriye düşüyor ama fiziği öne çıkıyor. Ama ben Shadow oynatırdım. Eğer çıktıysa ya da bir yerden alacaksanız fiyatı üç buçuk milyon, pahalı açıkçası. Van Dijk falan o civarda. Ama ben Lucio'yu oyunun içinde çok beğeniyorum. Statların ve playstyle'ların üstünde oynuyor. Kendine özel animasyonları var. Alacaksanız ya da bir yerden çıktıysa Shadow basıp mis gibi oynar. Oyunun en iyi stoperlerinden biridir Lucio. Bir sonraki kartımız Bixente Lizarazu. Lizarazu'yu oyun başında Base ile çok oynadım. Fena bir kart değil ama bakıyorum Rapid vermişler. Back'te çok gereksiz ve kayma var. Onun dışında blok, anticipate var. Kanca da yok. Hız geride, fizik geride. Defans fena değil. Oynarı var. Anchor basınca hızı hala geride oluyor. Fiziği fena değil. L B'de fullback oynayabiliyor. Yani Lizarazu gereksiz. Mendy ya da Theo her türlü daha iyi olacağı için ya da elinizdeki herhangi bir farklı Evo daha iyi olacağı için para verip alınmaz. Çıksa belki denenir ama üzen üzecek bir kart olur. Doğru düzgün playstyle yok. Playstyle Plus'ı da yok doğru düzgün. Rapid back'te hiçbir işe yaramayan bir playstyle. O yüzden Lizarazu maalesef kötü kartlardan biri olmuş. Fodder kartlardan biri olmuş. Lizarazu'yu beğenemedim maalesef. Daha iyi olabilirdi. Hero'ları ve ikonları bitirdik. Geldik aktif futbolculara. Kylian Mbappe yedi nokta dört milyon, wow diyorum. dört weak foot üzücü, üzücü. Yani beş olsa ama o zaman da on milyon falan olur muhtemelen.
dört weak foot üzücü. Solda inside forward oynayabiliyor, güzel. Forvet'te de öncü forvet oynayabiliyor. Hızı doksan dokuz zaten. Şutları neredeyse full. Uzaktan şutları biraz kötü. Dribbling'i, balansı biraz düşük ama Mbappe sonuç olarak. Pas, uzun pasları kötü. Stamina güzel, fizik güzel. Bu sene bir tane koşu playstyle artı bir tane de finesse'i olan kartlar bence en güzel kartlar. Totti Henry mesela Rapid ve plasesi var. Cristiano Ronaldo aynı şekilde Rapid ve plasesi var. Mbappe motor ve plasesi var. Bu tarz forvetler en revaçta forvetler. Bir de üstüne Mbappe'nin adı Mbappe olduğu için dolayısıyla oyunun en iyi forvetlerinin arasına giriyor. Totti'sinde mesela plase yok. Totti'sinden o yüzden bu kart daha pahalı. Halbuki Totti'sinin istatistikler daha iyi ama plase bu kartı daha çok öne çıkarıyor. Motor ve plase ya da Rapid ya da plase forvetlerde çok güzel oluyor. O yüzden Mbappe oyunun en iyi forvetleri arasına girmiş. Çıktıysa muazzam bir karttır. yedi buçuk milyon bence verilmez. Totti Henry muhtemelen daha iyidir. Ya da daha fiyat performans olarak daha iyidir. yedi nokta dört milyon çok yüksek. Ama çıkarsa muazzam bir karttır. Çok da tatlı bir karttır Kylian Mbappe. Bir sonraki kartımız Harry Kane. bir nokta üç milyon. Genelde Harry Kane'i bu fiyatlarda görmeyiz. dört beş beş weak foot olması güzel. Santrafor'da her türlü santrafor rolünü oynayabiliyor. Şutları full. Hızı geride bence. doksan doksan iki falan olsa fena olmazdı. Dribbling fena değil ama agility balansı düşük. Stamina biraz geride. Finesse'i ve yeni gelen low driven'ı var. Şimdi bu iki şut playstyle'ıyla Kane'in ayağına top geldiği gibi karaya bastığınız an gol olma ihtimali çok yüksek. Çünkü doksan dokuz neredeyse şutu var. Üçgeni, L bir üçgeni, first touch'ı, trivelası ve aerial'ı var. Koşu playstyle'ı yok. Bu biraz sıkıntı bence. O yüzden bu kartı ben Mostly Lengthy yapmak isterim. Ama şut da vermemize ihtiyacı yok kartın. Yani Mostly Lengthy, yani bence en mantıklı Anchor buna. Çünkü koşu playstyle olmadığı için Lengthy dışında bir şey olsun istemem. Engine sakın oynatmayın. Kontrollü oluyor engine'le. Anchor ya da Basic oynatın bence. Hiçbir şey basmayınca da kart gayet güzel oluyor. Ve aynı zamanda kontrollü length'te oluyor. Dribbling'i yükseliyor. Hızına biraz bir şeyler veriyor. Paslarına veriyor. Strength veriyor. Basic'te de gayet güzel. Ama ben olsam Anchor'la oynatırdım muhtemelen. Şutu zaten full. Hızını da fullerdim. Bulduğum her fırsatta da karaya basar gol atardım muhtemelen Harry Kane'le. Ama bu fiyatı kesinlikle vermem. Çıkarsa oynatırım. bir nokta üç milyon fazla yüksek bence. beş yüz K'ya yapılan forvetler falan bu karttan iyi oluyor muhtemelen. O yüzden fiyatı yüksek ama çıkarsa oynar. Tatlı bir kart Harry Kane. Florian Wirtz bir nokta üç milyon. Yine pahalı bence. Daha bakmadım karta ama pahalı. Biraz isminden dolayı bu pahalılık olabilir. beş beş. beş beş güzel. Rollerde camda Shadow Striker ve Playmaker var. Güzel. Ve sol kanatta Inside Forward Plus'ı var ama sol kanatta oynatmayız. Bu kart tam bir cam kartı. Gerçek hayattaki gibi. Hızı orta sahaya göre yeterli. Dribbling'i çok güzel. Muazzam bir dribbling'i var. Şutlar geride. Şutlar bayağı geride. seksen yedi şut bayağı geride. Pasları güzel.
Bayağı neredeyse full diyebileceğimiz yerde. Stamina güzel. Gücü biraz kötü. Dayak yeme ihtimali yüksek top ayağındayken. Üçgeni tiki takası var. Camda üçgen muazzam oluyor. Tiki taka yerine L bir üçgen olsa çok daha güzel olurdu ama tiki taka da güzel. Finesi aşırtması R bir çarpısı var. Aa, L bir üçgeni hiç yok kartın. O biraz kötü olmuş. Camda L bir üçgen çok güzel oluyor çünkü. Gümüş bile olsa L bir üçgen olsun isterdim ama L bir üçgeni yok. Bu karta mecburen Hunter basacağız. Koşu tipini zaten değiştiremiyoruz. Şutunu ve hızını fulllemek istiyoruz. Dribbling'i zaten full. Hunter'la oynar. Oynamasını oynar ama bir nokta iki milyon verilmez bu karta. Çünkü dediğim gibi L bir üçgeni de yok. Şutları geride, hızı desem biraz geride ve ben Wirtz oynayan ve Wirtz'ten böyle muazzam S tier bir kart verimi alan birini görmedim. Karşıma da çok gelmiyor. Paketten çıktıysa oynar ama paketten çıkmadıysa bir nokta üç milyon verip de kartı muhtemelen almazdım ben. Ama kartın iyi olduğuna, muazzam olduğuna dair bir şüphe yok. Hunter'la gayet güzel, verimli bir cam oluyor. Ama bence S tier, S artı tier bir kart değil. L bir üçgeni olmaması özellikle büyük falso. Tiki taka ve üçgen güzel ama yine de yeni gelen Low Driven'ı, Trivela'sı falan da var. Florian Wirtz beş beşte olmasıyla birlikte güzel, tatlı bir kart olmuş. Biraz fazla pahalı düşmesini falan beklemek lazım. bir milyonun altında her türlü iş yapar. Alexia Putellas güzel bir kart. Cam, özellikle Totis'ini çok gelsin istedim. Gelmedi. beş beş bu kartının hızı biraz geride. Dribbling'i çok iyi. Şutları çok iyi. Fiziği gayet yerinde. Defansif farkındalığı çok düşük. O yüzden cam oynamak zorunda. Camda Shadow Striker ve Classic on oynuyor. Playmaker oynayamıyor. Bu büyük eksi. Ben Playmaker oynamayı seviyorum. Shadow Striker oynamayı çok sevmiyorum. O içeri koşuları yapmasını ben istemiyorum. Zaten ben içeri koşu yapmanı istersem ben koştururum senin dostum. Gerek yok yani. O yüzden ben Playmaker'la oynamayı daha çok seviyorum. Ama tabii dribbling ve şut konusunda muazzam bir kart. Totis'inden çok daha kötü tabii. Totis'inde plase var çünkü. Bu bir nokta bir milyon. Az önce Wirtz de bir nokta bir milyondu. Hemen hemen fiyatları daha yakın. Hangisi daha iyidir diye sorarsanız mesela bakınca Wirtz biraz daha önde bende. Çünkü playstyle olarak daha fazla playstyle'ı var. Biraz daha hızlı aynı zamanda Wirtz ve Wirtz biraz daha dribbling olarak daha iyi hissettirir. Putellas'ın oyun içi artık bilmiyorum vücut tipinden olsa gerek. Ne kadar muazzam driblingi olursa olsun böyle biraz bir sendelemeli, clunky'li bir driblingi oluyor. Hızı da biraz geride. bir nokta bir milyon etmez. Bunu alacağıma gider Wirtz'in kartını alırım, bence daha mantıklı. Şimdi cam oynatacaksak buna muhtemelen Hunter basarız. Şutu full, hızı güzel, driblingi de muazzam bir kart oluyor. Ama paraya verip almaya değer mi? Bence değmez. Camdaki rolünü de sevmedim. C M'de zaten oynamaz, defansif farkındalığı çok düşük. Çıktıysa cama atın, bir deneyin. Güzel karttır, onda kuşku yok ama bu da bence S tier kart değil. bir nokta iki milyon o yüzden etmez. Marcos Llorente dokuz yüz K, dört beş beş weak foot olması güzel. Şimdi sağ orta sahada, sağ kanatta, sağ bekte ve orta sahada oynayabiliyor. Şimdi rollerine bakınca en oynamaya olası yeri C M'de box to box olarak düşüneceğim kartı. Diğer mevkilerde bence çok oynarı yok. Winger kötü, attacking wingback, wingback kötü, Winger kötü. Sadece box to box rolü çok iyi. Belki sağ bekte rolsüz de oynatılabilir ama rolsüz oynadıklarında biraz sapıtıyor kartlar. O yüzden C M gibi düşüneceğim kartı. C M'ymiş gibi inceleyeceğim. Hızı çok iyi. Şutları iki yönlü orta saha için gayet güzel. doksan şutu var. Pasları yeterli. Dribbling'i fena değil. bir seksen dörtte boyu var. Boyu uzun. Defansı güzel. Fiziği güzel. Pasları hariç tüm istatistikleri doksan üstünde zaten. Üçgeni ve quick step'i var. Üçgeni olması iyi. Quick step orta sahada çok aramayız ama bekte oynatacaksanız quick step çok iyi. Rapid'i de var üstüne. Relentless var. Intercept var. Jockey var. Power shot var. Yani biraz daha gümüş playstyle isterdik. Rapid, mapid, gümüş playstyle isterdik. Raccoon olsun, başka tiki taka olsun, R bir üçgen olsun, bir şeyler daha isterdik. Ama kart fena değil. Kart istatistik olarak muazzam. Her istatistiği doksanın doksan birin üstünde. Length de olabiliyor. O yüzden direkt anchor basıp çok muazzam. İster bek ister orta saha. İki yerde de oynatabileceğiniz bir kart oluyor. Marcos Llorente'yi bayağı beğendim. dokuz yüz K eder mi? Buradaki soru. dokuz yüz K biraz fazla. yedi yüz K ve yedi yüz K'nın altı eder. dokuz yüz K etmez. Biraz daha düşmesini bekleyip denenebilir bir kart. Marcos Llorente zaten FIFA'da her zaman O P olmuş kartlardan biri. Lautaro Martinez bu seneki bilmem kaçıncı kartı, bir sürü kartı var. Ve hiçbiri de bence oynarı yok. Kötü kartlar. beş skill dört weak foot. Keşke tam tersi olsaydı. Daha iyi olurdu. beş weak foot her zaman daha öncelik yani. Finesse'i ve first touch'ı var. Yani finesse'i var sadece, öyle düşünmek lazım. Motoru Relentless'ı var. Power shot'ı, tekniği, trickster'ı var. Güzel. Pass play style'ı yok. Yani forvette olmasa da olur ama olsa da güzel olur tarzı şeyler. Hız biraz geride seksen yedi ve şöyle bir şey var. Sadece motoru olanlar, rapide olmayanlar bir süre sonra yakalanıyorlar. O yüzden o konuda biraz geride. Dribbling'i güzel, fena değil. Şutlar gayet güzel. Uzaktan şutları kötü. Paslar geride. Fiziği güzel. Length'i falan olmuyor tabii ki. O yüzden bu karta hız vermek istiyorum. Hızı çok vermek istiyorum hatta. Ama şut vermeye çok da ihtiyacım yok. Dribbling vermeye de ihtiyacım yok. Hawk desem hızı hala yeterli olmuyor. Yani burada Catalyst önermişler ama Catalyst basmaktansa Hunter basarım. Her şeyin doksan dokuz yapar. Buraya da doksan, buraya da doksan sekiz doksan beş yaparım. Daha mantıklı. Yani pas vermişim vermemişim bence çok önemli değil. Martinez bence çıktıysa bile oynamayın bu arada. Oyun içinde bir türlü o oynar kart, S tier kart kısmına gelemiyor. Geçen sene de bir sürü kartı geldi. Geçen sene de meta değildi bence. Bu sene de bir sürü kartı geliyor. Bu sene de meta değil. Martinez'den olmuyor. Yani Martinez'in vücut tipinde falan bir sıkıntı var. Biraz stocky, biraz şişko oyun içinde bir de. Dönmüyor fazla dribbling'i ne kadar iyi olursa olsun. Ve bu kartına da doğru düzgün ne hız koymuşlar ne hız playstyle'ı koymuşlar. dört yüz K verip Martinez alınmaz. Çıksa da oynamaz Bence. Ama seveni illaki vardır. Popüler bir futbolcu. O yüzden severek oynatırsanız oynayabilir Lautaro Martinez. Ethan Nwaneri hatırlarsanız ikon yapma evosu muhabbetinde şöyle bir kartı gelmişti. Ki benim yan hesabımda bu kart evolu hali var. Çok ben beğeniyorum kartı. beş dört gelmiş. Sol ayaklı, sol ayaklı ve sağda ve camda oynuyor. İşte sol ayaklı sağda oynayınca orada ben bir soğuyorum direkt karttan. Çünkü trivela vurma nimetinden kaçıyorsunuz ki trivela kapanmış rakiplere, kapanmış oyunlara, böyle bir türlü gol bulamadığınız oyunlarda trivela atıp bir anda oyunu açmak güzel oluyor. Ama sağda sol ayaklı oyuncu oynatınca bundan mahrum kalıyorsunuz. O biraz kötü. Hızı okey, fena değil. Şutlar yine ortada. Dribbling ortada. Paslar gayet iyi. Fizik gayet iyi. Bu kart camda da Shadow Striker Plus denenebilir bu arada. Üçgeni de var. Quick Step'i, Power Shot'ı var. Relentless'ı, tekniği, First Touch'ı var. Sadece üçgen vermişler. Başka pas play style'ı yok. O zaman buna bir adet, yani burada her ne kadar Hawk gözükse de ben buna Hunter'ı basarım. Hızını fullerim. Şutunu fullerim. Atarım kanada ya da cama, hiç fark et. Uzun pasları gayet güzel. Üçgeni de gayet güzel. Oyun içinde de böyle matrak bir kart. Seviyorum yani. Biraz composure düşüklüğü var. Belki gol kaçırma ihtimali olur. üç yüz elli K verilmez tabii. üç yüz elli K büyük bir para. üç yüz elli K'ya çok daha iyi camlar, sağ kanatlar vardır ya da elinizde şu an eminim ki Bale'lar, Mail'lar, bir sürü kart vardır yani. üç yüz elli K verilmez. Çıksa denenir mi? Denem bilmiyorum. Denenmez bence. Çok öyle S tier muazzam bir kart değil. beş tane playstyle'ı var. iki tane de altın playstyle'ı var. Biraz playstyle'dan yoksun. İstatistikleri mid. O yüzden Nwaneri'yi çok beğenemedim açıkçası. Zaten çıksa kadroma girmez, denemem. E, gidip marketten de alacak halim yok. Nwaneri biraz mid bir kart olmuş. Eksiklikleri olan bir kart olmuş. Ewa Pajor zamanında S B C'sini yapanlar hatırladı. dört beş, beş weak foot olması güzel. Solda da inside forward oynayabiliyor. O da güzel. Rapid'i ve yeni gelen alçak şut playstyle'ı var. Tiki takası var. Finesse'i var. Power shot'ı, relentless'ı var. Hız fena değil. Reaksiyonlar seksen beş. Üzdün. Üzdün. Şutları full. Stamina Relentless'la birlikte yeterli. Pasları kötü. Fiziği fena değil. seksen yedi gücü falan var. Length'li falan olabiliyor musun? Olamıyorsun. O zaman biraz hız istiyoruz senden. Hawk basıp şutunu doksan dokuz yapıyorsunuz. Hızını da gayet yeterli bir seviyeye çıkarıyorsunuz. Ama kontrollü. Tabi uzar mı uzamaz mı o kısmı bilemiyorum. Sadece rapidi var. Motoru yok. Denemek lazım. Ne kadar? iki yüz altmış K. iki yüz altmış K'ya iki yüz K'nın altına düştüğünde bu kart denenir. Fena bir kart değil. Plasesi falan olsa daha iyi tabi ama bu yeni gelen alçak şut playstyle'ı çok bozuk. Böyle kareye basıp tıklatıp durmadan yerden tıngır mıngır gol atıyoruz. Çok sinir de bozucu aynı zamanda yemesi.
Payor fena değil, denenir. Yine playstyle eksiği olan bir kart. Reaksiyonları falan düşük bir kart. Ama böyle kötü kadrolarda falan oynayabilecek, çıkarsa denenebilecek bir kart olmuş. Caicedo sol tarafta inside forward oynuyor. Camda playmaker oluyor. Güzel. Pace muhteşem. Full neredeyse. Dribbling doksan üç yazsa da seksen iki balans, seksen üç reaksiyon, seksen üç composure var. Yani bu nasıl bir doksan üç dribbling oluyor acaba? İyi, sana bir sormak istiyorum. Ve bu kartı geçiyorum. Bu reaksiyonla, bu composure'la, bu şut istatistikleriyle maalesef ben bir kartı oynatmam kardeşim. Schlotterbeck yetmiş beş K bedava bir stoper. Bakalım oynarı var mı? Sol bek oluyor ama bu hızla olmaz. Stoper olacak. Fiziği gayet yeterli olduğu için Shadow'a basıyorum. Anticipate kayması var. Block Aerial Jockey'si var. İyi, yine defansif playstyle'ları var. Boy nedir? bir doksan bir artı aerial. Güzel. doksan altı doksan beş hız, doksan sekiz defans, doksan ikide fiziği var. Pasları fena değil. Bir kancası mancası olsaymış iyiymiş ama rakunu da var. Böyle elit bir stoperiniz yoksa üç beş milyonluk stoperlerle oynamıyorsanız, bu kart çıktıysa ya da herhangi bir stoper arayışınız varsa bu kartı bir denemek lazım. yetmiş K bedava, hızı da var, rakunu da var. Defansı full, fiziği yerinde, bir doksan bir bir stoper. Sadece adı Van Dijk olmadığı için yetmiş beş K. Aynı kart Van Dijk ismiyle gelse muhtemelen beş yüz K olurdu. Bu kadar da net konuşuyorum. Ya o yüzden Schlotterbeck'i göz ardı etmeyin. yetmiş beş K değer. yetmiş beş K'ya böyle bu kadar istatistikleri olan rakunlu stoper bulmak zor. Schlotterbeck'i yani illaki çıkartmışsınızdır belki. Paketlerden genelde attığı kartlardan çıkarttıysanız bir deneyebilirsiniz. Bence fena kart değil. Oyuncu incelemeleri bu şekilde. Dediğim gibi bu kar-, bu kartlar dışında bu alt kısımdaki seksen dokuz Berkler, Pululular, Orkun, Haraldsson, Johnster, Zanotti gibi bu kartları incelemeyeceğim. Dediğim gibi bunların hiçbirinin herhangi bir kadroda oynarı yok. İnanılmaz leş istatistikleri var. Mesela hala Nisan ayında seksen yedi fizikli bek oynatmam. seksen yedi defanslı orta saha oynatmam. doksanın altı artık yavaş yavaş uzaklaştığımız istatistikler oluyor. Orkun mesela seksen defansla maalesef oynatmam. O yüzden bu kartları incelemedim. Dediğim gibi bu kartların hiçbir şekilde oynarları olmayan kartlar. Oynarı olan kartlara baktım sadece videoyu olabildiğince kısa tutabilmek için. İlk takımın incelemesi bu şekildeydi. Bugün sizlere UEFA Hayalin Peşindekiler Dream Chasers promosunun ilk takımını inceledim. Bir sonraki videomda da ikinci takımı inceleyeceğim. Sadece oynarı olduğunu düşündüğüm kadrolara girebilecek kartlara baktım. Hangi kimya basabiliriz onlara baktım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.